Podyumun açılışını yapıyor Meral Avcı podyumda.
Çak bir selam canım baksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana. Çak bir selam canım baksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana.
Hoş geldin Meral.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Dün ilk gündü.
Evet.
Bir günü geçirdin. Başına neler geleceğini, nasıl bir sisteme, rutine gireceğini, nasıl bir disiplin içine çalışacağını yaşadın, tecrübe ettin.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Neler hissediyorum? Tabii ki de sonuç...
Arkana bakmadan kaçmak hissi geldi mi bir an için?
Evet. Hayır gelmedi.
Hı.
Aksine ben e, mücadele etmeyi seviyorum. Zoru başarmayı seviyorum daha doğrusu. Tabii ki de böyle şeyler yaşanacak ama yılmadım, yılmayacağım. Sadece ayaklar konusunda birazcık tereddütüm var.
Böyle şeyler yaşanacak derken ne geldi başına dün mesela?
Evet. Yo, böyle şeyler yaşanacak derken tabii ki de her zaman şık olmayacağım.
Hı.
Tabii ki de e, eleştirilere maruz kalacağım.
Hı.
Eleştirilerime de maruz kalacaklar.
Hı.
Her zaman e, güneş doğmuyor, bazen yağmurlu, bazen karlı havalar oluyor, o yüzden.
Hayır, şunun için sordum. Dün yaşadığın neydi ki?
Dün yaşadığım şuydu, günün en düşük puanını Meral Avcı almış, ben <laughs> değil.
Aa, o zaman gel yanıma da hemen şu puan tablosuna bir bakalım. altıncı sezonun ilk gününde ne olmuş? Puanlarımızı.
Meral Avcı birinci olmuş. <laughs>
Hayaller.
Zirvede Yağmur Taktaş var en yüksek puanla. Bahar Candan, Yeşim Aydın yirmi iki puanda. Zeynep yirmi bir puanda, Dilara yirmi, Dicle Turgal on dokuz. Şimdi bu tarafa hiç bakmıyoruz artık. Orada adınız geçmiyor, geçiyorsa eğer hiçbir şey yapamamışsınız demektir. Sonra ne yapıyoruz? Hemen dibine bakıyoruz. Meral, günün dibini görmüşsün on dört puanla.
Orada uyuyakalmışım.
Yani uyuyakalırsan gidişat kötü demektir.
Uyandım.
Önemli olan bir hafta boyunca en yüksek puanları alıp haftayı ödülle kapatmak sizin için.
İnşallah.
Hadi inşallah bugün ne olacak bakalım? Zirvede değişiklik olacak mı? Seni yıldızına alıyorum.
Teşekkürler.
Çok hevesli gördüm seni Zeynep'ciğim. Başlayalım.
Uyandım dedin de az önce, uyanmış halini gerçekten çok da beğenmedim. Yani çok değil, hiç beğenmedim. Ee, dün bahsetmiştik. Ee, bu senin vücut yapınla hiç alakası yok. O pantolonu bence senin giymemen gerekiyordu. Pantolonunu giydiysen eğer bir tadilat yaptırıp paça boyunu ayarlaman gerekiyordu. Elindeki çanta Büyük ve alakasız kalmış bence. Üzerindeki trikodan altındaki, ya tamam kumaşlara çok fazla takılmıyoruz ama gene de üzerindeki altındakine göre çok basit kalmış. Veya hadi altındakini giydin, biraz daha uzun üzerini kapatacak bir şey giyebilirdin diye düşünüyorum.
Neden?
Şundan, çünkü altındaki çok böyle kalın kalın duruyor, kışlık kışlık duruyor. Hani üzerindeki e, çok çıplak kalmış. Ben alakasız buldum.
Bu sezonluk bir ürün. Ayrıca sen de arenaya çıkacak savaşçılar gibi giyinmişsin, kemer takmışsın. Bana böyle yorum
Belki de çıkacağım, onu
Sırası, sırası
yapıyorsun.
bilemezsin.
gelince yapalım yorumu.
Evet. Belki de çıkarım, onu bilemezsin. Ee, yani dün herkese canını çok acıtmışım, ondan bana bu kadar konuşuyorsunuz dedin. Ama bizim sana konuşmamızın sebebi senin bizim canımızı acıtman falan değil.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Lafımı bitireyim. Senin bizim canımızı acıtman falan değil. Sen e, şu haline benim canımı asla acıtamazsın.
Ama görüntü öyle demiyor. Dilin öyle söylüyor ama görüntü öyle söylemiyor.
Görüntü ne söylüyor?
Görüntü farklı söylüyor.
Ne söylüyor?
Sırası gelince söylesin.
Peki.
Olur mu?
Tamam.
Ama unutma, sor yani.
Ha, asla.
Yeşim.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ee, işten çıkmışım, akşam üzeri böyle bir yemek yiyeyim.
Değil mi? Sormadık onu, doğru.
Yemek yemeye gidiyorum. Ama özel bir yemek değil. Karnım acıkmış. İşten çıkmışım yemek.
Tamam, işe iş kombinin yani işe gidiyorsun.
Evet.
İş kombinin.
Öyle olsun. Evet.
Altındaki pantolonla üstündeki şey hiç uyuşmamış bence. Üstündeki güzel, kolyen güzel. Altına bir cin giyseydin belki o çanta bile olabilirdi. Çünkü bu kombinde bu çanta bence hiç olmamış. Ve kolyene öyle bir şey takıyorsun. Parmakların daha böyle spor e, yüzüklerin. Bir de bu kombinde spor
Ama ben söyledim, ben zaten spor şık seviyorum. Yani e, böyle birleştirmeyi, kombin yapmayı seviyorum.
tamam da yani yapmak var yapmak var. Ben beğenmedim yani. Dediğim gibi altında bir cin olsaydı o yüzükler de olurdu, o çanta da olurdu bence.
Tamam, işe sen öyle gidersin o zaman.
Yok, ben öyle de gitmem de. Senin kombinin üzerinden yorum yaptım yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Selay.
Ee, bir şey sorabilir miyim? Ee, pantolonda iğne mi var?
Hayır, iğne yok, sadece şurası bol olduğu için sıkıştırmak yani.
Ha, bir şey gözüme batıyor da onun için böyle denk geldi.
Evet.
Anladım. Ee, bence de kesinlikle pantolonun bir tadilata ihtiyacı var. Ee, sonuçta mi- paça- yani bir saniye izin verirsen ben bitireceğim.
Paça boyundan mı bahsediyorsunuz?
Kesinlikle belinden, yani çünkü milyonların karşısına çıkıyoruz. Bir takım şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bence stiletto giydiğin için...
Ne yapayım, pörtleteyim, şöyle şey mi yapayım yani, belini ne yapayım?
Hayır, alakası yok. Terziye gidersin, beş dakika hemen yanından alıverir. Bu kadar basit bir şey yani.
Gidersin, yaptırırsın, gelirsin.
Gidersin, yaptırırsın, gelirsin, programa çıkarsın. Ee, onun dışında ben e, stiletto ile ben, ben de çok severim bu pantolonları bu arada. Ben de çok kullanıyorum. Ee, ama stiletto'dan bence e, daha bilekleri ince göstermek adına bir tık daha yukarıda olması gerekiyordu. Ee,
Eğer öyle giymiş olsaydım keserdi.
Ben öyle düşünüyorum.
Tamam.
Çantanı biliyorum. Ee, o kışlık sezona ait bir çanta.
Bu, bu yılan derisi olan bir şey.
Ee, kışlık sezona ait, aldığın yeri de biliyorum.
Her şeyle kullanılabilen bir şey.
Çünkü gördüm aldığın yeri. Ben de e, alışveriş yaparken denk geldim. Çantanın renkleri, tonları kıyafetine çok alakasız. Ben beğendiğim şeyleri söyleyeyim sende. Saçını ve makyajını çok beğendim. Çok asil güzel bir hava vermiş. Kolyeni de çok beğendim. Keşke böyle dik yakalı güzel bir gömlekle beraber bir blue jeanle bunu giyseydin. O zaman başarılı olurdun diye düşünüyorum. Bence şu an güzel gözükmüyor.
Teşekkürler. Bu arada bir şey soracağım. Nerede alışveriş yapıyorsun?
Bir sürü yerden alışveriş yapıyorum.
Mesela nerede bu çantayı hangi semtte gördün?
Marka ismimiz vermemiz yasak biliyorsun.
Hayır, marka söylemez.
E, bir A V M'lerde olan büyük bir mağaza. Tüm Türkiye'de, dünyada olan bir mağaza. Zaten çok zor bulunacak bir çanta da değil. Büyük bir ihtimal herkes görmüştür. Sadece şunu söylemek için e, bahsettim bundan. E, kışlık sezona ait bir çanta o.
Ben bir kere bu çantayı, orijinal değil bu çantayı Kadıköy'den bir mağazadan aldım. O yüzden aynı yere gittik, ben de oradan aldım demen çok abes kaçtı yani.
Ben o aynı çantayı kışlık sezonu olan bir markada gördüm. Onun için söyledim.
Gördün ayrı, aynı yerden alışveriş yapıyoruz demen ayrı bir şey.
Ayrıca zaten, zaten e, giymiş olduğun kıyafetin dokusuyla, rengiyle ve yapısıyla da zaten uygun bir çanta değil. Yani yazlık da olsa <laughs> boş. Bu kadar.
Bahar,
Ben senin ceket giymen gerektiğini hissediyorum. Niye ceketin yok?
Çünkü ceket almak istemedim.
Ayrıca bence sen artık neresi olursa olsun ve ne şekilde olursa olsun bir alışveriş yap bence. Gardırobunu değerlendirmekten vazgeç. Çünkü bugüne kadar iyi parçalar edinmemişsin. Burada da ben bunları giymeni istemiyorum. Bence içimizdeki en zayıf halkasın.
Sen giymiyorsun zaten.
Bugün de, bugün de en zayıf halka olmaman için hiçbir neden görmüyorum.
Sen giymiyorsun zaten, ben giyiniyorum.
Kesinlikle uğraşılmamış bir kombin. Yorumum bu kadar.
istemiyor musun böyle şeyler giymesini?
İstemiyorum. Daha eğlenceli görmek istiyorum onu. Çünkü gerçekten renkli bir karakteri var.
Ama ben hayal dünyasında yaşamıyorum Yağmur. Hayal dünyasında yaşa- yaşasaydım senin
Benim adım Bahar.
Yağmur.
gibi, ah pardon Bahar, senin gibi kafama işte e, şeytan kulaklığı takar ya da bir e, çizgi filmde tıklanan ya da bilgisayar oyununda tıklanan bir rol karaktere bürünürdüm.
Bence sen...
Ben biraz daha real yaşıyorum, gerçekçi yaşıyorum.
Evet, sen biraz loser yaşıyorsun bence.
Ve sokakta herkesin giyinebileceği kıyafetleri giyiniyorum.
Böyle giyiniyorsan zaten loser'sın
Bak sokakta herkes...
Meral'cim müsaade et de cevap versin.
direkt.
Nefes al arada.
Anlamadım, siz niye bu kadar takıldınız? Ya gerçekten burası bir şov, tamam mı? Ve ben şov için de değil, yani bu genlerimde olduğu için bunları giyiyorum. Hani bö- böyle hissediyorum çünkü. Sizin gibi olmak zorunda değilim, klasik olmak zorunda değilim ki bence şu ana kadar çok abartılı hiç de bir şey yapmadım. Niye bu kadar üzerime geliyorsunuz? Beni sürekli böyle eleştiriyorlar. Ben hayal dünyasında yaşıyormuşum.
Öyle mi?
Ben hiç, ben o, ben umursamıyormuşum.
Algılayamıyormuşum filan. Sizin herhalde çok acı hayatlarınız olmuş kızlar ama bence burada siz de onları bir dışarıda bırakın, tamam mı? Buraya geldiğinizde pozitif düşünceleriniz olsun. Bence senin böyle kulakların da olsun yani. Altına da ona yakışacak bir şeyler giy benim gibi.
Bahar'cığım ama
Biz de senin konseptini duyduğumuzda aa ne kadar şirin bir kız filan diyelim. Biraz düşünelim mesela.
evet bunu tamam, bir cümleni bitirdin mi? Tamam.
Tamam, evet.
Ee, biz buraya, evet şov da var bu e, yarışmanın ya da bu yapılan şovun içerisinde.
Dinliyorum.
Fakat burayı izleyen insanlar, aa bugün hangi şovu yapıp da sokağa çıksam, acaba bugün hangi karikatüre bürünsem de sokağa çıksam, hadi işte benim stilimi seyredeyim, hangi karakter olayım diye çıkmıyorlar. Bakıyorlar oraya, bugün ne giyinebilirim, hangi insanın ka- e, giyim tarzı bana en yakın, en yakın ya da hangi, bu, bu insan nereden ne almış, ben de gidip onu oradan alayım, ekonomikmiş, pahalıymış, zevkliymiş, değilmiş tarzında yorumlar yapmak için seyrediyorlar.
Evet, çirkin giyinemezsin, böyle giyinemezsin.
Ben senin yerinde olsaydım belki de gerçekten karikatür canlandırılan bir yarışma programına katılırdım. Çünkü belki de sen bu programın e, açılımını anlamamışsın. Ben bu şekilde sokağa çıkabilirim fakat sen bu şekilde sokağa çıkamazsın Bahar. Ben bu şekilde işe de gidebilirim ama sen bu şekilde işe de gidemezsin. Ve bu kombini giyen bir insan bana bu şekilde yorum yapamaz.
Tamam, sen konseptinde sokakta çirkin kıyafetleriyle yürüyen bir kadınsın. Ben de konseptimde gossip bir kolej partisine gidiyorum, okey?
Evet. Film karak- karakterini canlandırıyorsun. Sette değiliz.
İste, istediğim şeyi seçebiliyorum.
Ayrıca burada hiç kimse senin üzerine gelmiyor Bahar.
Anladın mı?
Her şeyi sen kendin yapıyorsun. Seninle hiçbir sorunum olmadığı halde sen benim çok üzerime doğru geliyorsun. Bugün arka tarafta da herkesin modunu düşürdün. Arka tarafta çalışan insanlara gereksiz kaprisler yapıyorsun.
Onlar beni çok seviyorlar, ben onları çok seviyorum.
Herkes burada, herkes herkesi sevebilir ya da saygı duyabilir.
Bence bu konuda sen yorum yapma.
Fakat ben buraya gündüz geldiğim zaman senin kaprislerinle, bağırışlarınla, ağlamalarınla modumu düşürmek istemiyorum Bahar.
Ben ondan özür diledim. Ve barıştık.
Ya da senin yüzünden birisinin, burada çalışan arkadaşlarımın birisinin yüzü asılıyor diye onun o enerjisini almak da istemiyorum yani.
Hayır, asılmadı ki. Öykü Hanım hiç de asılmadı. Biz aram...
Asılmadı mı?
Bir müsaade et.
Ben, benim, benim, benim sinirlerim bozulmuştu ama başka bir şeyden. Ben de ağlamaya başladım. Sonra benimle gelip ilgilendiler ve beni çok sevdiklerini söylediler. Hatta biz birbirimizden özür bile dilemedik yani.
Evet.
Direkt barıştık. Çünkü arada sevgi var, anlıyor musun? Kötü, kötü, kötü düşünceler yok yani.
Neden ağlamaya başladın peki Bahar? Neden ağlamaya başladın Bahar?
Seni niye ilgilendirsin? Sinirlerim bozuldu.
Beni derken aynı yerde yaşıyoruz, farkında mısın?
Tamam, o zaman yanıma gelip bunu kibarca sorabilirdin. Şimdi burada beni şikayet ettikten sonra sorduğunda çok inandırıcısın gerçekten.
Hayır işte soruyorum sana Bahar, şu an soruyorum sana. Neden neden ağlamaya başladın Bahar? Neden şu an masum böyle, aa hiçbir sorun yokmuş kızı canlandırıyorsun?
Çünkü sinirlerim bozuldu. Çünkü sinirlerim bozuldu.
Sebebi neydi?
Seni ilgilendirmeyen şeyler.
Çünkü seni istediğin makyözde makyaj yapma seçimini olamayacağını sana söyledikleri için mi?
Hayır, o yüzden değil. Ben gerçekten makyaj yapamıyorum ama makyajlarımı da ben yapıyorum. Yaptım yaptım sildim, yaptım yaptım sildim, sinirlerim bozuldu.
Bahar neden yalan söylüyorsun? Hiç yakışmıyor sana. Gerçekten hiç yakışmıyor sana şu an.
İnanamıyorum. Yani şu an, şu an ben yalan söylüyorum. Buradaki herkes yalan söylüyor. Arkadaki et, eki, ekipteki arkadaşlar da bu durumda yalancı mı olmuş olacak?
Sadece sen konuşuyorsun. Sadece sen konuşuyorsun.
Böyle bir durum yoktu Bahar. Sen makyajını yapmadığında, silmediğinde, hiçbir şey yapmadın. Ben sadece bu insanın bana makyaj yapmasını istiyorum ve bu yüzden bekliyorum. Eğer yapılmazsa ben makyaj yaptırmayacağım dedin. Ve ağlamaya başladın
Peki.
Tamam.
Peki şimdi seninle ilgili Bahar'cığım, seninle ilgili yorum alıyoruz.
yani.
Bahar gelince bu konuyu tekrar konuşalım. Demek ki bir mesele var orada. Evet Yağmur.
Ee, Meral'cim biz bence artık burada gerçekten kıyafetleri konuşalım. Çünkü ikinci günden çok saçma sapan olaylarla böyle karşı karşıya geliyoruz. Ben yani bilmiyorum. Ee, şey kombinle gelecek olursak ben e, ayakkabı ve çanta uyum- uyumunu çok sevdim. Ee, onun dışında pantolonun ve e, bodyn de çok iyi duruyor. Ya yalnız e, küçük bir kemer isterdim. Bir de üzerine e, ayaklarının, e, pantolonun boyuna kadar gelebilecek e, ayakkabı ve çantanın ayrıntı renginde olan renkte bir palto isterdim. Onun dışında gayet güzel görünüyorsun.
Teşekkürler. Çok mersi.
Moralini de bozma.
Teşekkürler.
Özge son yorum.
Merhaba. Ee, dünkü karma karışık kombininden sonra bugün daha e, sakin bir kombin yapmaya çalışmışsın ama dünkü kombininden çok farklı olmamış. Bir de e, dün bir cümlen vardı. Ben dışarı çıktığım zaman e, sizin gibi kızlar çok görüyorum. Ben farklı olmak istiyorum demiştin ama şu an sen de en sade haline buraya gelmişsin.
Sen farklı olmayı yanlış anlamışsın bir de.
Şunu giyinen bir insan bence bana yorum yapamaz diyorum. Sen ne söyle, söylersen söyle ben hiçbir zaman hiçbir zaman seni kale almayacağım Bahar.
Evet, bence de yapmamalı ya. Gerek duymamalı. Ya bir şey söyleyeceğim. Ama ben artık çıldıracağım yani. Sen gerçek misin? Ya şu üzerindekilere bir bakar mısın sen?
Senden daha gerçeğim. Bahar, yan yana duralım mı?
Duralım.
Evet, çünkü bunu izleyen kimse Gossip Girl Partisi'ne gitmeyecek Bahar. Lütfen.
Ya bence bunu da giymek istemeyeceklerdir. İsteyecek misiniz?
Ama hiç olmazsa giymek ya da birilerinin zevkine hitap edeceğim yani.
Bilmiyorum. Sadece pantolon giymek için pantolon giyiyorsun.
Nasıl?
Üstüne de bir şey olsun diye bir şey giyiyorsun.
Şu an sen de söylemek için <laughs> söylüyorsun Bahar.
Hani <laughs> yürümek için de ayakkabılarım var. Kesinlikle zevkli değil.
Şu an sen de söylemek için söylüyorsun.
Peki Özge ile devam edelim.
Ee, gördüğümü yorumlayacak zekaya çok şükür sahibim. Şu an karşımda seni görüyorum ve yorumluyorum.
Maşallah, Allah daha fazla zeka versin.
Evet evet devamı gelecek, merak etme.
Senin için daha çok dua edeceğim.
Ben de senin için dua edeceğim.
Teşekkürler.
Ee, ve üstünde bir ceket görmek isterdim. Şu an çok çıplak duruyorsun. Kollarında aynı şekilde takılar görmek isterdim. Stil konusunda da çok net cümleler kullanmamanı tavsiye ederim.
Senin gibi. Hı hı.
Sağlığın için.
Bye bye.
Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Teşekkürler.
Geçebilirsin.